Kahraman Mehmetçik teröristleri inlerinde vurmaya ve yok etmeye devam ediyor. Hem yurt içinde hem de yurt dışında birbirinden başarılı operasyonlara imza atan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyinde yeni bir operasyon gerçekleştirdi. Yerleri tespit edilen teröristler düzenlenen operasyonla etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyindeki Hakurk bölgesinde belirlediği 10 PKK'lı teröristle Metina bölgesinde tespit ettiği bir PKK'lı teröristi etkisiz hale getirdi. Terörü kaynağında yok etmek için öngörülemez, alışılmadık, süratli ve sürekli operasyonlara devam edeceğiz ifadeleri kullanıldı.